Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Steep Steps oynayacağız. Böyle merdiveni koyduğumuz garip bir oyun varmış. Bakalım yapabileceğiz mi oğlum? Çok garip bir oyun lan.
Açtın mı?
Aynen aynen.
E videoyu niye başlatmadın? Hepinize merhaba YouTube falan desin oğlum.
Baş, başlattım oğlum, size Discord'dan da mı konuşayım?
Ha. Ucube Mert ya.
O merdiveni silmeyin lan.
İşte ben de onu diyorum bir saattir. Bence bir kişi koysun.
Silmeyin hadi koy.
Hacı dört kişi koymayak.
Koy koy. Ben koymam.
Biriniz koyun. Tamam koydum Mert. Kanka dört kişi ittirmeyin pardon ya.
Ya <laughs>
Mal mısınız? Dur bak ben koydum ittirmeyin. Ha yaptım geç.
koş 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 al al şimdi. Gel buna. Gel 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 buna gel buna gel.
Mert ittirme. Nice.
Ha düşüyor.
Ay, tamam tamam.
Almak zorunda kaldım.
Koydum ben geç.
Gelin gelin şuna gelin.
Tamam. Ya şu bu senin mi arkadaşın Samet? Şu mor ışık canavar.
Bilmiyorum aga, R B Battles'ta vardı çocukta. Ya ben merdivenim en aşağı düştü. Ben ne yapacağım şimdi? Oğlum ben <laughs>
En başta öldü.
on beşe boş ver.
merdivensiz yapamam. E, mer Aa merdivenim aşağı düşünce bana geri geliyormuş. Boşuna attım.
Evet en aşağı, en aşağı düşerse geri geliyor.
Ha.
Ben de yere düştü sandım. Ondan en aşağı indim.
Oğlum ya. Ya ben bir daha yapacağım. Tamam geldim ben ya. on yedi metrelere çıkacağım şimdi.
Ben yirmi birdeyim şu an.
Geldim. Shift Lock'la mı oynuyorsunuz lan siz? Bir- Buradan buraya nasıl atlayacağım?
Evet. Oraya direkt yürüdü yürü ha.
Heh, at.
Dur ben buraya köprü yapacağım arkadaşlar ittirmeyin. Tam yaptım geç.
Dur dur geçelim gel. Adamsın. Buraya bir şey gerek var mı?
Gelin. Var var. Bak bu kadar ben
O pardon pardon <laughs> pardon. Ya yap bir daha.
Gidiyor da.
geç.
Heh, gel. Gel.
Çok iyi. Oğlum çok zevkli oyunda. Harbi aşırı sarıyor oyun.
Oğlum harbiden sarıyor bu arada.
Dur bak burası zor. İttirmeyin. İttiriyorum. Oy.
Oğlum <laughs> düşecek Mert. Heh.
Bak burada düşersen Samet yirmi metre aşağıya düşün. Ona göre düşme sakın.
Oha oğlum.
Merdiveni düşürme.
Düşmeyin lan sakın.
Ha geç.
Nereye? Heh.
Nereye gidiyorsunuz lan?
Yap.
Ha.
İki tane üst üste.
Ne ya Mert ya ne ucube bir insansın Mert ya.
<laughs> Aşağı düştünüz. Oğlum. Lan kaf- kafamda merdiven var. Heh.
Mert yüzünden düşüp duruyorsun.
Kan ben orayı yapacağım galiba ya.
Sen orayı köprü yap bizi bekle aynen.
Yaptım geçtim kanka. Sizi bekliyorum, merdivenim de orada. Hadi dikkatli olun lan.
Ha geçtim tamam. Koş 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 koş.
Gel gel gel.
İyi iyi.
Tamam gel. Gel.
Geç.
Koydum.
İyi. Oğlum çok çabuk yapıyoruz.
Boş ver koy gel.
Bak bura çok zor Samet. Buraya Mert bence de.
Dikkat edin yavaş.
Bura aşırı zor çünkü.
Dikkat edin oğlum, düşürmeyin merdiveni.
Bak şimdi enayi merdiveni düşürecek. Bak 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 bak. <laughs> Dur ben koyacağım.
Ulan yap yap.
Dur. Bura bayağı zor ama harbi.
Sen Shift Lock'la mı oynuyorsun kan?
Evet.
Ben de. Oğlum o dikkat et, al şunu hemen.
Ben bayağı düştüm.
Yapıyorum. Yapıyor mu yap.
Dur bir daha deneyeceğim.
Hadi.
Dikkat dikkat. Oğlum.
Yok.
Oğlum çok zor lan bura.
Bura bayağı zor. Ya!
<laughs> Çocuk merdivenini geri al, merdivenini git al.
Aa! Geç geç geç.
Oğlum göremiyorum ben, göremiyorum, merdivenin yok.
Ya! En aşağı düşürdü merdivenimi ya.
<laughs>
Ben aşağıdayım oğlum, düşürdü ya beni çocuk.
Oh yaptım lan kan. Yaptım. Aldım hemen merdiveni.
Dur. Ben niye geri çekiyorsun? Ne cimri herifsin sen.
<laughs> Oğlum ne yapayım, merdivenim düşecekti. Gel elli dörde çıktım ben.
Mert hadi yaptın. Mert enayi Mert. Bir daha düşürdü.
Ben severim bu oyunu.
<laughs> Robux ver Mert, boş ver. Yok bura harbi çok zor kanka. Nasıl yaptın da burayı Samet?
Oğlum merdivenim en aşağı düştü. Merdivenim kalmadı.
Annem.
<laughs> Merdivenimi almak zorundayım.
Kan benim de ya.
Gel.
Çok iyisin Mert. Burayı da yap.
Hadi lan Mert. Adamsın. Yap lan.
Hadi, hadi Mert.
Adam götüyle vuruyor. <laughs> Merdiveni fırlattı.
Çok iyi. Çok iyi.
Dur ben geri aldım merdiveni. Lan.
Bak Samet burada merdiven düşürsen de bir şey olmuyor.
Ben koyamıyorum.
Aşağı düşüyor ya, geri veriyor sana. Burada istediğin kadar at.
Ha iyi o zaman koy.
Sen koy.
Tam koyuyorum, çıkın.
Ama bunu da vermezsen bundan sonrakini de verir.
Gel.
Ha tamam.
Alıyorum.
Şimdi aşağı düşüyor. Tamam.
Çıkın koyayım.
Koy.
Çık lan, iyice çık.
Ya kanka daha nereye çıkayım?
Emin mi olsun adam? Öyle yaparsan komple düş.
Düşürsen de bir şey olmaz zaten o. En aşağı düşüyor, geri veriyor.
Lan o yüzden <laughs> tekme atıyor merdivenime.
Lan nasıl?
Neyse geri geldi. Çık oğlum çık.
Dedim ya geri veriyor burada.
Oğlum atma tekme ya.
Sıkıntı yok.
Ya ben de düştüm ya.
<laughs>
<laughs> Ya adam bana tekme atıyor oğlum. Ya ben sıfıra gittim oğlum ya. Anasını satayım, geri geleceğim dur.
Kaçtasın Samet?
O N P C köprü yapmıştı kan. Köprünün başında bekliyordu, tamam mı? Hızlıca bir geçtim, adam beni düşüremedi. Oğlum Mert yok, ben buraları geçerim. Benim merdivenimi Mert atıyordu.
Geç.
Yürü lan. Az önce düşüren de ben o zaten.
Beni de tekmeledi oğlum, video kaydı var lan.
Az önce.
Yo, alakası yok. Göster bak.
O merdivenim havada kaldı.
Mert az daha aşağı düşürüyordum var ya doksan metreden.
Neredesiniz siz? Neredesiniz?
seksen yedi.
seksen altı.
seksen yedi mi? altmış ikideyim, dur geliyorum.
Geri gidek mi Mert ya da yok gitmek ya orası zor. Bir daha yapamam şimdi bir saat.
Neredesiniz oğlum? <coughs>
seksen yedi.
Hala mı oradasınız? Ben
Seni
Seni bekliyorum.
bayağı geniş bir yere geldim.
bekliyorsun.
Nereye gideceğim bilmiyorum. Merdiven falan var burada.
Hadi hadi Samet çabuk.
Geldim, altmış dokuzdayım. Nereye gideceğim ben şimdi? yetmiş birdeyim.
Neredesin o?
<laughs> Siyah şeyimi takip edeceğim.
yetmiş bir. Ben seni görmem ki.
yetmiş ikideyim oğlum.
Takip et bir yere oğlum. Yukarı falan çıkmaya çalış. Mert neredesin Mert? Sen geçti
Gel gel.
Ya merdivenim aşağı düştü.
kapak. Ha. seksen yedi oğlum yüz kez mi diyeceğiz?
seksen yedi seni bek
Geçemiyorsunuz mu orayı? Ha, beni bekliyorsunuz.
Yok, seni, seni bekliyoruz oğlum.
Dur dur geliyorum şimdi. Bak geçtim orayı.
Neredesin hani?
Bak.
Samet oraya çok zor bak. Orada sen düşersin enayi.
Tek atarsam, tek atarsam.
Yora basit şaka yapıyorum.
Aşağı düşerse zaten geri veriyormuş oğlum.
Aynen.
yapamayacak.
Bak şimdi enayi yere atacak.
Gelecek ki.
Ben gelmeyecek değil mi? Yapamayacağım. Gel.
O Voixer git şuradan ya.
Mert,
O Mert, <laughs> Mert al şuradan. V I P açacağım, Mert'e vermeyeceğim link.
Benim,
Mert git yardım et adama da. Şey at merdiven at da yardım et.
benim merdiven yukarıda kaldı oğlum.
Burada sekip sekip duruyor ama.
Nasıl yukarıda mısın ben? Hadi ne Samet?
<laughs> Millet aşağı düşürüyor bunun merdiven yukarıda.
<laughs> Ama Mert tekte yaptı oraya. Harbi tekte yaptı çocuk.
Aga sekiyor ki, dur biraz daha geriden yapayım.
Tam ortalı orayı.
Geliyor.
Nice geç.
Nerede? Ha buraya.
Mert git adam lan Mert.
<laughs> Moixer, Moixer orada kaldı.
Merdivenim yok diyor adam.
Gel gel. Lan gel beni al.
<laughs> Almayacağım. <laughs> Mert nerede kaldı Kaan? Bak şuna. <coughs>
Oğlum sen oraya geçemezsin ki Mert'siz.
Nereye gideceğim ben? Niye geçemeyeyim oğlum?
İşte göreceğiz bak kim geçiyor. Mert gel, gel.
Try pushing, pushing your diyor. Aa, ipinci yer var. Niye?
Bak şimdi Samet'i bak Samet'i izle, bak Samet'i izle.
Dur geçeriz.
Bak Mert'e bak Mert'e şimdi.
Çık çık, ben yapacağım burayı. Git oğlum, kendim yapacağım bak, çık.
<laughs> Şimdi düşeceksin Samet bak bak bak.
İzle.
Ay yaptı. Oy oy adam oynuyor ya.
Burada ama üstte şuradan çıkacağım kanka. Çünkü merdivenim düşer. Neredesin lan?
Geldim. Oğlum sen burada ne yapıyorsun? <laughs>
Geç.
Oğlum merdiveni alacaksın sandım.
Yok.
Gel. E burada da aynısı. Dur yapayım.
Hadi ucube Mert.
Merdiven aşağı düşünce geri geliyor değil mi burada?
Evet. O böyle yap.
<laughs> Ben aşağı düştüm.
<laughs> Kanka.
Ya ben daha video çekmiyorum oğlum ya. Oğlum sonunda geldim aynı yere.
Neredesin sen?
Düştüğüm yerdeyim.
Dur sakın gitme oradan tek başına. Bizim o Robin Hood'u bekle. Robin Hood var.
Karşıya geçtim ya. Gel gel. Gelin.
Bak Samet ba- bak şimdi beni izle.
Oğlum gel lan gel.
Çık da. Ha.
Aldım.
Bak.
Tam izliyorum da. Oğlum çok zor bu.
Ha geçtim ben.
Almayacaksın değil mi?
Yok yok çabuk çık. Düşme sakın.
Heh, çıktım.
Ha.
Mert gel lan. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
<laughs> O, o unuttum da ben Mert'i.
Dur ben koydum.
Ya adam zaten spam point'i var bir şey olmaz.
Gel. Unuttum diyor. Harbiden spam point var oğlum. Bizde geliyor burada trollüyor ya.
Kanalı var. Allah Allah.
Burada nereye? Oğlum spam point alalım lan kan. İlk defa yüze geldim dur. Nerede spawn alıyorum? Aldı mı şu an?
Hayır.
Nerede?
Sarayda.
Saray mı? E yüz diyorsunuz oğlum.
Tam burada işte yüz beş.
Koy. <laughs> Oğlum kendim merdiven koyacağım sandım. Ben buraya geldim.
Gel gel burada.
Sonunda Samet.
Şuna tıkla.
Bas buna.
Ah. İşte bu.
Sana sıfıra bak.
Spawn point. Oğlum bu videonun part biri burada biter aga. Vallahi dur videoyu bitireyim oğlum, çok eğlenceliydi.
Adam sarı.
Arkadaşlar <laughs> izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mükemmel oyundu. Şu an yüzdeyiz. Oğlum sekiz yüz dokuz yüze kadar gidenler var. Bakalım V I P'de oynayacağız artık. Burada insanlar çok trollüyor. Bu tarz videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.